Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle Investment Run adında ilginç bir oyun oynayacağız. Galiba hem yatırım yapacağız hem de koşacağız. Ben bunu anladım. Siz de bu tarzda farklı oyun videoları istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun önerilerinizi de her zamanki gibi yorumlara bekliyorum. Oyuna girdik ve benim şöyle şöyle yapmamı istiyor galiba. Ha, bu şekilde yönlendiriyorum. Aa, paraları topluyorum şu an. Aha, yatırım yatırım. Hangisine yatırım? Akıllı telefona yatırım. Tabii ki eski telefon bitti. Ne oldu? Aa, kar ettik tabii. Abi ben milyoner olurum böyle, hop hop. Tamam. elli iki param oldu. Teşekkürler. Birinci bölümü geçtik. Net worth'ümüz elli iki dolar. Ee, evet bayağı alt sıralardayız. Daha zengin bile olamadık yani. Zenginin Z'siyiz. Tekrar başlayalım. Şimdi burada paraları topluyorum. Muhtemelen şu aşağı gösteren oklara denk gelirsem param gidecek. Ve hayatta en sevmediğim şey paramın gitmesi. TikTok. Aga Vine bitti ya. Vine'ı özlüyorsan like'la. Vine bitti ya. Aha, zengin oldum. Ay ay ah dur. Yanlış yerlere gittim ya. iki x, üç x, dört x. Şu an zengin oldum. üç yüz doksan yedim var ama e, helikopterim yok. Tamam, reklam izlemeden no thanks. Fazla para ihtiyacım yok. Ben zaten kendim kazanırım. Ne bunlar? Video izle al. Şunu alsak mı ya? Yat. Yat alalım. Ben bir videoyu izleyeyim geleyim. Reklamı izledim geldim. Ne oldu? Upgrade home. Ha, şurada bir yatım oldu galiba. Tamam. Aa, ben bir de evi inşa ediyorum. Tamam abi, bundan sonra bütün reklamları izleyeceğim. Yeni dünyayı açabilmek için tekrar koşuyorum. Sonda benim evim var, gördünüz mü? Şimdi hop para kaybetmem. Hop hop para kaybetmem. Ee, Facebook. Yok, Twitter, Twitter. Pardon, bir an vallahi yanlış. Ne oldu? yüzde beş. Gerçi ikisi de iyi şu an. Yani hangisine yatırım yaparsanız yapın. Ay, zıplama yok mu? Ama ben zorla geçtim oradan. iki x, üç x, beş yüz ile bitirdik. Şunu açmak için bir daha reklam izlememi istiyor ya. Ben şunu da bir izleyeyim, merak ettim ne var. Ne çıktı? Bu ne, havuzum mu oldu? Vallahi evimin havuzu oldu. Ay çok güzel evim oldu ya. Havuzum var, yatım var, evimin tırtlığına bak. Yani yatımın direksiyonu kadar etmez evin fiyatı. Neyse, zengin olacağız, bekleyin. Bunlar ne ya? Ben buna bastım ama benim param gitti. Start cash. Galiba oyundaki özelliklerimi geliştiriyorum şu an. Idle income. Bunu da verelim. Şuradaki paramızla bir şeyleri yükselttik. Şu ne? Tamam, bu benim evim. Evimin sağdan soldan görüntüsü bu şekil. Evim çok dandik olsa da havuzum var, yatım var. Şu yolları tamamlayıp şu ne? Bunların ne olduğunu anlamadım. Tamam. Şu ne? Böyle de kadın mı oldum? Ay dur. Gidiyorum, dur dur. Aa, hep para kaybettim ya. Abi bunlar kim? Ne oldu ya? Adam paramı çaldı. Ee, şeye, güneşe yatırım yap. Güneş sonsuz bir yatırım aracıdır. Ee, yok, sonsuz bir enerji aracıdır. Adamlar paramı çaldı ya. Tamam, Uber mi taksi mi? Uber. Abi Uber'e yatırım mı yaparım? Uber çıkıyor çünkü, evet. Demek ki ben biraz parayı bulsam aslında zengin olacağım da <laughs> olamıyorum. iki x, üç x, dört x, hop.
Aa, uçağa geldim. Oha! Ne oluyor be? Bu yoktu. Bu böyle bir şey yoktu. Evime geldim. No thanks. Bayağı para kazandım ya. sekiz K para kazandım. Durduk yere bir sürü param oldu. No thanks. Evi ben kendim inşa ederim canım. Senin söylemene gerek yok. Zengin olmaya tekrardan. Şu çantayı bir al. Tamam güzel. Koş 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 koş. Hop. Hop hop kaçtım, kaçarım. Kaçarım. Hop paraları alırım. Tabii ki Chrome'a yatırım yapıyoruz. Internet Explorer bitti ya. Abi vallahi Explorer kaldı mı ya? Sadece Explorer'ı şey için kullanıyoruz. Chrome'u indirebilmek için. <laughs> Tamam tamam tamam. Paralar paralar geldi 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 geldi. Hop. iki x'i ver. iki x, üç x, dört x. Devamında no thanks. Best price. Bu ne? Aa, ben galiba anahtar buldum. Onları açıyorum şimdi. Şunu aç. doksan. Şunu aç. altmış. Şunu aç. yüz. İyi, Allah bereket versin. Güzel para. Oyuna sıfır T L ile başladık. Şu an kaç? sekiz bin dolarımız var. beş dakikaya zenginiz. Şu an yirmi iki bininci miyiz? Ben yanlış mı gördüm yoksa? yirmi iki bininciyiz. Ben iki gün oynasam bu oyunda birinci olurum. Şuradaki özelliklerimizi bir yükseltelim. Bas bas bas. Idle income. Bunun ne olduğunu anlamadım ama bas. Tamam, bütün paralarımızı harcadık. Hepsine bastık. Şimdi herhalde çok gelirim olması lazım. Aradan aha, geçtim. Oy paralara bak. Oy altınlara bak. Bitcoin. Bitcoin'e ver. Şu an parayı vurmam lazım. Çok zengin olmam lazım. Tamam güzel. Şunların üçünü de toplayamıyor muyum? Yok, toplayamadım. Şöyle gel. Ay ay ay, yürüme orada dur. Tamam. Çık iki x, üç x, dört x. Aa, yetişemedik şuraya ya. Şu rokete niye gidemedik? Bir sonrakinde gideriz herhalde. Çünkü bir öncekinde de bir alttaki merdivende kalmıştık. Şunları alalım mı? Neyse bunları almayalım. Ben sonra alacağım. yirmi iki bin sıfır yetmiş beşiz. Unutmayın yirmi iki bin sıfır yetmiş beş. Tamam devam. Bakalım şu an yirmi iki bin yetmiş beşinci kişilikten çıkabilecek miyiz? Yatırım nerede yatırım? Yatırım nerede yatırım? Hop. Ay sana sana para kaptırınca sinirleniyorum. Marvel. Marvel'a yatırım yap. D C. Gerçi D C de herhalde iyidir ya. Abi şu adama para kaptırınca o kadar sinirleniyorum ki anlatamam. Ha, orada duvar var. Aha. Aha, Paragöz Necati orada. Paragöz Necati orada. Kaptırma. Tamam güzel güzel. Hadi. Hadi rokete gider miyim? Ya aa, paramın yüksekliğinin yettiği kadar merdiven geçebiliyorum. Anladım. Tamam, best price. Şunu mu alıyorum? Aa vallahi aldım. Get. Şunu al. yüz. Bir de şunu al. seksen. Allah bereket versin. Hem yüz seksen aldık hem de kendimize bir tane şezlong aldık. Daha ne olsun. yirmi bir bin. Aynen yirmi iki binden yirmi bir binliğe yükseldik. Dediğim gibi iki gün oynasak biz birinci oluruz bunda. Şuna neyse bir şeylere basmayacağım. Hangisine yatırım yapmalıyız? Bu ne ya? İç giyim. Mayo, mayoya yatırım yap.
Oo, <laughs> vallahi istemeden zengin oldum yine. Bir oyun kastı şu an, paraları kaldıramadık galiba.
A few moments later.
Daha demin oyun bir kastı, ben bir oynadım geldim falan hallettim. Şimdi devam ediyoruz. Yatırımlarımıza son gaz devam. Ama niye her oyuna başladığımda fakir olarak başlıyorum onu anlamadım. SpaceX mi NASA mı? SpaceX. SpaceX. Hadi kazandır. Oh be, son anda var ya köşeyi döndük yine. Tamam. Al paraları. Bitcoin mi dolar mı? Tabii ki Bitcoin. Bitcoin'e hadi. Tamam, güzel kar. Wealthy, varlıklı olduk. Oha, sona yetişir. Sona yetişir. Yetişir. Evet. Hadi. Paraları topla. Oh, işte bu be. Zenginliği sonunda hallettik. on üç bin, on dört bin, on beş bin, on yedi birinci sıraya geldik. Güzel. Zenginlikte dünyanın sayılı on yedi bin zengininden birisiyim. Şunlara da bir basalım. Tamam, video izleme gelince yok, video izleyemem arkadaşım, yeter. Sabahtan beri elli tane reklam izlettim bana ya. Al şunları da, al şunları al. Al şu kasayı. Of. Of. Çok zengin mi oldum acaba? Kim? Chuckle Cheese McDonald's. McDonald's gibisi yok. Oh, güzel kar getirdi, güzel. McDonald's gibisi yok abi. Tamam. Anahtarı kaçırdık ama olsun. Güzel. Hadi param yetsin lütfen. Hadi helikoptere hadi. İşte bu. Hadi bin helikoptere. Güzel. Güzel, şunları da topla mis gibi. Oh. Bir dolar bile bırak geride ya. Yalnız evimiz çok iyi oldu ya. No thanks. Best price şu ışıkları veriyormuş. Şunda var mı? Yok. Şunda var mı? Yok. Şunda o zaman. Abi hep de dandik paraları bulduk ya. Artık o paralar iyi değil benim için. Çünkü ben zengin oldum. Yatırım bizim işimiz. Yalnız şu arabaya ben bir... E, neyse ben satın alacağım ya. Reklam istemiyorum. Şunu satın al. Tamam, güzel. Daha demin senin oyun bana vermişti ama oyun kastığı için oralar gitti. Oo, yeni bir harita. Abi zıplama yok mu? Ha, orada kendi zıplatıcısı varmış. Tamam, topladım. Hop, çıktım geldim, paraları topluyor. Ay. Biraz para kaybettik. Kim? Airbnb Hotel. Airbnb'ye bas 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 bas. Airbnb iyi bu aralar çok şey oldu ya. Çok gündeme geldi Airbnb. Tamam. Şuradan paraları al al. Hop. Hop. Of. Oo, çok zengin oldum galiba. Oldum mu? Yetişiyor muyum sona? Sona yetişemedik. Ya, az zengin olmuşuz demek ki. on ikinci bölümden devam ediyoruz. Eğer siz de videoyu beğenirseniz ve bir sonraki bölüm hemen gelsin derseniz bir sonraki bölümlerde hop para kaybediyorum yanlışlıkla. Ee, bir sonraki bölümlerde diğer e, haritaları da görürüz. Tabii ki Apple'a yatırım yapmamız lazım. Nokia gariban. Nokia gitti artık. Eskiden devdi Nokia ama artık değil. Şuradan al paralarını. Al hop, vergiden ufak bir... Ay! Vergiden kaçtık, oralara tutulduk, iyi mi ya?
Abi buralarda zıplama yok. Ha, Paragöz abla yürü git. Ee, Apple'a yatırım yap. Apple, Apple. Android de iyidir ama Apple da iyidir yani. Apple. Aha tamam. Şimdi şu sondaki rokete giderim bence. Geliyor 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 geliyor. Geldi. beş x para kazandık. Roketle de uçtum. Çok uçamadım ama paralar hiç alamadım. Evimize bir kapı. Best price. <laughs> Tek de kapıyı buldum ya. Sağ ol. Şuna elli. Hadi şunu açalım. yetmiş. İyi güzel. Hem kapımızı aldık hem paramızı aldık ya. Vallahi ben sevdim bu oyunu. Hoşuma gitti. Yüze de şu çiçeği al. Heh, şurada bir çiçeğimiz oldu. Continue. Devam. on dört bininci sıradayız. Şuradaki özelliklerimize de bir iki tane verdik. Tamam, başlıyorum. Paragöz abi. Gözüm üzerinde, yürü git. Paralarımı çalamazsın. Hepsini toplayabilir miyim acaba paraların? Hop şöyle. Sağlı sollu oluyor ya. Hop yapsam mesela. Hop, aldım. Ay şuna şuna şuna. Akıllı telefon, akıllı telefon. Cell phone'a yatırımımızı yaptık. Güzel, şuradan zıplat beni. Şurada bütün paraları topla. TikTok. TikTok yüzünden Vine'da gitti. Tamam güzel. Oo, yine zengin oldum. Sondaki yere kadar giderim. Motora kadar varırım. Varırım, varmalıyım. Vardım. Hadi motorla. Abi çok zor ama. Bunda paralar alınmıyor. Ben alamayınca üzülüyorum ya. Sanki benim param gitmiş gibi oluyorum. on üç bininci sıraya kadar geldik. Thanks. Hadi bir iki bölüm daha oynayalım. Gerisini de bir sonraki bölümlerde oynarız. Eğer dediğim gibi beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kim? Messi mi Ronaldo mu? Abi bu çok zor. Ronaldo. Sü. Sü biraz daha yani evet biraz daha iyi çıktı. Tamam. Şuradan Paragöz ablalardan uzak bir şekilde hop yürüyorum. Çanta paramı aldım. Rich oldum. Rich. Zenginim artık. Hop. Da abla. Ay pardon. Abla çekil. Sondaki helikoptere gidebilir miyim? Gidemem. Yok. yüz dolara şemsiyemizi alalım. Güzel ya. Hayat iyi yani. Net worth'ümüz de yirmi üç bin dolar. Tamam, son on beşinci bölümü de oynayalım. Ne ara on beş bölüm oynadık ya. Bana hiç o kadar oynamışız gibi gelmiyor. Sanki beş bölüm falan oynadık gibime geliyor. Şu ikisini de alabilir miyim çantaların? Ay <laughs> hep batırdım ya, alamadım. Apple devam edelim. Android de iyidir. Android'e verseydim ne olacaktı acaba? Aa, sen hep bana aynı yatırımları soruyorsun abi. Uber dedik ya. Allah Allah. Uber yüzde iki yüz on sekiz. Tamam, bu sefer sona kadar geldik. Kapanış için güzel bir sahne oldu. Güzel. X beş git helikopterinle. Al paraların hepsini. Oo, mis gibi evime geldim. Monopoly'deki adam oldum ya ben. Best price ağaç. Hadi. Aha. Vallahi tutturdum, ağacı tutturdum. Ağaçlarım oldu. Şu ne, elli, altmış, yüz on da buradan geldi. Güzel. Vallahi evimiz iyi oldu ya. yirmi sekiz bin net worth'ümüz oldu. İyi oldu. Bence bir sonraki bölümlerde evi bayağı geliştiririz. Yine ilginç bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi eğlendiyseniz ve bir sonraki bölüm hemen gelsin diyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarzda bildiğiniz farklı oyunları da yorumlara yazın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.